İşte meseleyi burada İstanbul Sözleşmesi'ne getirmek gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi kadını putlaştıran, dokunulmaz kılan gayri fitri, gayri akil, gayri meşru bir sözleşmedir. İstanbul Sözleşmelerinde evveliyetle ateist bir telakki hakim. İslam ve diğer semavi dinler insanlığın Adem Aleyhisselam ile beraber iman üzere yaşamaya başladığını söyler. Yani en baştan kural koyucu bir ilah, yani Allah vardır. Bu sözleşme ise bu kuralların temelinde bulunan fıtri erkek kadın vazife taksimatını yok sayıyor ve erkeğin kaba kuvvetle kadını ezerek üstünlük kurduğu ön kabulüne dayanıyor. Tarih içerisinde bir takım zorbalar kadını kaba kuvvet ile tahakküm altına almış olsalar da bu genellemeyi yapmak cahilane bir harekettir. İkinci olarak kadın erkek çatışması üzerine kurulu bir tarih telakkisi var. Bu çok zorlama ve hakikatten uzak bir telakki. Aslında gülünüp geçilecek bir herze ama mikrofonun ve manşetlerin gücüyle zihinlere zerk ediliyor. Haliyle de cevap vermemiz icap ediyor. Erkek ve kadın tarih boyunca uyum içerisinde yaşamış, birbirleri için yaratılmış cinslerdir. Kadın ve erkeğin fıtri vazifelerini üstlendikleri toplumlar daima kaliteli bir hayat sürmüşlerdir. Tafsilatı uzun gider ama Osmanlı örneğini incelemek kafi gelecektir. İstanbul Sözleşmesi kadını dokunulmaz kılıyor, putlaştırıyor. Eşitlik algısına sığınması manasız. Çünkü düpedüz kadına pozitif ayrımcılık üzerine hazırlanmış. Yani tamamen feminist bir metin. Kadını güçlendirmek ve erkekle eşit hale getirmek hedeflenir diyor. Bunu sağlamak için kadına karşı olan her türlü şiddetin önleneceğini beyan ediyor. Şiddetin ise tanımı ve hududu yok. Kocam bana ters ters bakıyor diyen bir kadının beyanıyla adam evden uzaklaştırma cezası alıyor. Ya da kızını uygunsuz bir biçimde yakalayan bir baba kızına tokat attığı için ceza alabiliyor. Akla hafsalaya sığmıyor. Ama yaşandı bu örnekler. Kadının ve erkeğin sözde toplumsal eşitliğini savunuyor. Kadın ev işlerini yapmaya icbar edilemez diyor. Kocasının eline bakmak zorunda bırakılması kadınlık onuruna dokunur diyor. Bu yüzden çalışarak ekonomik özgürlüğünü elde etmesi lazımdır diyor. Ama boşanma durumunda kadına süresiz nafaka istiyor. Kocasından para aldığında onuru incindiği söylenen kadına boşanıp yabancı olan bir adamdan sürekli para gelmesini onursuzca bulmuyor. Evli kadın kocasına muhtaç olamaz ama boşanan kadın eski kocasına, iş yerindeki patronuna muhtaç olabilir diyor. Bu tamamen aileyi yok etmek üzerine kurulmuş bir algı operasyonu.
Hiçbir kültür, örf ve dini ayrımı kabul etmiyor. Yahu biz bilinen tarihimiz boyunca bu mefhumlar için savaşmış bir milletiz. Bin senedir bu uğurda milyonlarca şehit verdik. Sen nasıl bir sözleşmeyle tarihine ihanet ediyorsun? Senin ne haddine bu aziz milletin mukaddesatını hiçe saymak? İşin özünde İstanbul Sözleşmesi kadını korumayı değil, aileyi yıkmayı hedefliyor. Bunu da kadını kullanarak yapıyor. Müslüman hanımların bu oyuna gelmemeleri çok mühim. Hiçbir Müslüman İslam'ı yok sayan bir sözleşmeyi kabullenemez. İstanbul Sözleşmesi feminizmle de yetinmiyor. Cinsiyet eşitliği safsatası dahi kesmiyor. Cinsel yönelimlere de eşit davranmayı zorunlu kılıyor. Bu noktada da karşımıza toplumsal cinsiyet eşitliği projesi çıkıyor.